Gerekli mercilere bunu iletmek, sorunları çözmek. Şimdi bizim Pamukova ile ilgili sorunlarımız da var. Yani tüm Türkiye'nin sorunları üreticilerimizin. Şu andaki sorunlarımızın en büyük şey teşkil eden girdi maliyetleri. Özellikle son zamanlarda gübre, mazot ve kimyasal ilaçlara yapılan zamlar gerçekten üreticilerimizin belini bükmekte. Yani bu şartlar altında çiftçi nasıl çiftçilik yapacak? Buna biz anlam veremiyoruz. Şimdi önümüzdeki sezonda kesinlikle kiloda ve rekoltede düşüş olacaktır. Yani biz bunları kullanamazsak, devlet bize bir destek sağlamazsa çok zor işimiz. Bir de şimdi ikinci bir hususumuz da bizim bölgemizle ilgili Pamukova'nın can damarı niteliğinde bir barajımız var. Bu 80 bin dönüm araziyi kapalı sistem, cazibe sulama şeklinde, yani basınçlı olaraktan elektrik kullanımı yok, mazot kullanımı yok. Bunun ihalesi 2016 yılında tüm etüt çalışmaları bittiği halde şu ana kadar hala ihalesinin yapılmaması bizleri gerçekten çok düşündürmektedir. Hatta buradaki projede bu gölet alanına bir arıtma tesisi kurulup aynı Akçay Barajı'nda olduğu gibi buranın konutlarda içme suyu olarak da kullanması gündemde. Ama ne yazık ki şu ana kadar ihalesi yapılmadı. Bir de çiftçilerimizden gelen şikayetler üzerine burada Sulama Birliği başkanlarımız da var herhalde. Toplantıya çağırdık. Bu beyannamelerle ilgili bir sıkıntımız var. Çok köyde, yayla köylerimiz beyannamelerini verememişler. Bunun uzatılması konusunda bir istekleri var beyannamenin. Şu anda verilen beyannameler cezalı oluyormuş. Bir de sulama ile ilgili fiyatlarda çok değişken bir ücret var. Parselin sağ tarafı yarı parası, öbür tarafı iki misli parası. Yani bunların biz düzeltilmesini istiyoruz. Şimdi bununla ilgili de Sulama Birliği Başkanımızdan bir yanıt alırsak iyi olur. Şimdi bugünkü toplantımıza biz özellikle muhtarlarımıza da davet ettik. Kendi seçim bölgelerinde ziraat odalarından bir istekleri vardır. Ziraat odalarının hakkında, çalışmaları hakkında bilgi edinmek isteyeceklerdir. Bu konuda onların da isteklerini şey yapıyoruz, yani şeylerini dinleyeceğiz. Ayrıca muhtarlarımızın bizim Pamukova Ziraat Odası'ndan istekleri vardır. Veyahut da çalışan personelden, başkandan şikayetleri vardır. Bu konuda hepsini de burada bize iletebilirler. Ben sözü İl Koordinasyon Kurulu Başkanı Şener Bey'e bırakmadan önce katıldığınız için hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım.
Değerli Pamukova Muhtarlar Derneği Başkanı, değerli muhtarlarımız, Pamukova Ziraat Odası'nın bugün bize ev sahipliği yapan Pamukova Ziraat düzenli olarak bir ilçede gerçekleştirdiğimiz koordinasyon toplantısına hoş geldiniz. Bugün Pamukova Ziraat Odası bize ev sahipliği yapıyor. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Daha önce Pamukova'da değişik defalar koordinasyon kurulu toplantılarını gerçekleştirdik. Bu toplantılarda bizlere iletilen sorunları yetkili mercilere gerek sözlü gerek yazılı olarak hazırladığımız raporlarla iletiyoruz ve sizlerden gelen sorunların çözümüne yönelik alınması gereken tedbirler konusunda üstümüze düşeni yapıyoruz. Bugün de işte Pamukova ilçesinde bir araya gelerek hem genel sorunları hem de sizlerin iletmek istediğiniz bölgenizle ilgili sorunları sizlerden dinlemek amacıyla bu toplantıyı düzenledik. Tabii dünyada ve ülkemizde özellikle gıda ile ilgili, ham madde fiyatları ile ilgili önemli fiyat artışlarının, önemli sıkıntıların yaşandığı bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte hepinize malum bugüne kadar görmediğimiz ham madde fiyatlarıyla karşı karşıyayız. Dünya Covid-19 denilen bütün dünyayı etkilediği gibi ülkemizi de etkileyen bir salgın sürecinden geçti. Geçti diyorum, halen ülkemizde de dünyanın değişik ülkelerinde de belirtileri, vakaları olmakla birlikte sayılar son derece azaldı ve normal sayabileceğimiz bir yaşam sürdürülmeye başlandı. İşte maske takmadan bir araya geldik, toplantılar yapabiliyoruz. Bu hayatın normalleşmesiyle ilgili basit bir gösterge. Bu süreç içerisinde oluşan kısıtlamalar, Dünya ticaretinde önemli değişikliklerin meydana gelmesine sebebiyet verdi. Ulaşımda, lojistikte önemli sıkıntılar yaşandı. Üretimde önemli sıkıntılar yaşandı. Kapanmanın getirmiş olduğu, serbest dolaşımın yasaklanmasının getirmiş olduğu sıkıntılar bir anda dünyanın değişik yerlerinden serbest ticarete konu olmuş olan malların sevkini, tedarikini yapılamaz hale getirdi. Böyle bir süreçlerin yaşandığı, bütün dünyayı etkileyen bu salgın sürecinden sonra salgının etkilerinin yavaş yavaş ortadan kalkmaya başlamasıyla, serbestliğin oluşmasıyla birlikte dünyada müthiş bir talep patlaması oluştu. Yaklaşık 2 yıldır süren bu pandemi yasaklı süreçte ertelenmiş olan bütün insani talepler birdenbire ortaya çıkmaya başladı. Ve bu arada özellikle lojistik ve tedarik zincirinde yaşanan sıkıntılar, kapanmadan kaynaklı üretimde, malların üretiminde yaşanan sıkıntılar, talebin birden fazlalaşmasıyla birlikte müthiş fiyat artışlarıyla dünyayı yüzleştirdi. Dolar bazında bütün ham madde fiyatlarının arttığına şahit olduk. Petrolün fiyatı arttı, altının fiyatı arttı, gümüşün fiyatı arttı, demirin fiyatı arttı, saçın fiyatı arttı, <coughs> mısırın fiyatı arttı, buğdayın fiyatı arttı, gübrenin fiyatı arttı, plastiğin fiyatı arttı. Sayın da sayın. İnsanoğlunun ihtiyaç duyduğu bütün ham madde fiyatlarının dolar bazında birdenbire artmaya başladığı bir döneme şahitlik ettik. Bu süreçte özellikle üreticilerimiz açısından üretim maliyetlerimizi son derece etkileyen petroldeki, akaryakıttaki fiyat artışlarıyla, gübredeki fiyat artışlarıyla, tohumdaki fiyat artışlarıyla, kullandığımız zirai ilaçlardaki fiyat artışlarıyla karşı karşıya kaldık. Ve bu fiyat artışlarının üreticimizin üretmiş olduğu ürünlere aynı oranda yansıtılmaması, yansımaması üreticimiz açısından Ekonomik faaliyetinde sürdürülebilirliği önleyecek, üreticilerimizi üretimden caydıracak, üretme heyecanını kaybettirecek bir durumun ortaya çıkmasına sebebiyet verdi. Ürettiğimiz ürünlerde <coughs> bölgemiz açısından baktığımız zaman işte mısırın, fındığın, buğdayın para ettiğini gördük. Özellikle geçmiş yıllarda pandemiden önceki süreçte dünyada ucuz buğdayın, ucuz mısırın, <coughs> ucuz arpanın, ucuz hububatın olduğu dönemlerde ithalat baskısıyla para kazanamayan, dışarıdan gelen ucuz ithalat sebebiyle sıkıntılar yaşayan üreticilerimiz yurt dışında da bu ürünlerin pahalanmasıyla birlikte bir rahat nefes alacağım, ürünüm para edecek, ben de bugüne kadar ucuza satmaktan kurtulacağım, ürünümü iyi fiyatla satacağım derken ve özellikle 2021 mahsulünü üretici bugüne kadar görmediği fiyatlarla sattı ve bugüne kadar görmediği bir parayı eline aldı. Ancak üretici eline geçen bu parayla ihtiyaçlarını satın almaya kalktığında eline geçen paranın bir önceki yılda ihtiyacı olup da satın aldığı şeyleri, satın aldığı ihtiyaçlarını satın almaya yetmediğini gördü. Niye? Ürünü para etti derken ihtiyacı olan şeylerin de üründeki artıştan daha fazla arttığını görünce hayal kırıklığını, büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Geldiğimiz noktada bizler ziraat odaları olarak bu süreçte süt üreticisinden mısır üreticisine, fındık üreticisine, hububat üreticisine, ayva üreticisine, üzüm üreticisine meydana gelen bu süreçteki sıkıntılarla ilgili hem sorunların tespiti hem de sorunların çözümüne yönelik çözüm önerilerinin ilgili makamlara ulaştırılması adına gerek üreticimizden bize <coughs> gelen bilgilerle, gerekse Ziraat Odası başkanlarımızın bir araya geldiğimiz toplantılarda İl Koordinasyon Kurulu'na taşımış olduğu sorunların ilgili makamlara iletilmesi için elimizden geleni yaptık. Bölge milletvekillerimize ziraat odaları olarak çiftçilerimizin sorunlarını ilettik.
Eski Başbakan AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım Bey'in, yine AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş Bey'in Sakarya'ya yaptığı ziyaretlerde sivil toplum örgütleriyle yaptığı toplantılara katılarak çiftçilerimizin, Sakarya'daki çiftçilerin sorunları ile ilgili bize iletilmiş olan sorunları ve sorunların çözümüne yönelik önerilerimizi <coughs> kendilerine ilettik. Ziraat Odası başkanlarımızla <coughs> Tarım Bakanlığı'na iletilmek üzere bu ay içerisinde İl Tarım Müdürümüzle bir araya gelerek bölgesel sorunları görüştük. Bir rapor haline getirilerek <coughs> Tarım Bakanlığı'na iletilmesini sağladık. Yine Türkiye Ziraat Odaları Birliği'ne bölgemizdeki sorunları gerek yaptığımız toplantılarda gerekse düzenlediğimiz raporlarla ilettik. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı şu anda Türkiye'de meslek örgütleri içerisinde meslek mensuplarının sorunlarının gündeme taşınması, kamuoyuna duyurulması, yönetenlerin, hükümetin sorunlara duyarlılığını sağlayacak olan kamuoyu ve Türkiye'nin diğer sosyal kesimlerini de ilgilendirecek olan gıda pahalılığına dikkat çekmek amacıyla gerek yazılı gerekse görsel basında en çok yer alan ve sorunlara dikkat çekme konusunda son dönem içerisinde basında üyelerinin sorunlarını en çok dile getiren genel başkan durumunda. Neredeyse 3 günde bir, 2 günde bir gerek yazılı basında gerek televizyonlarda yapılan basın açıklamaları ve Türkiye'deki çiftçilerin sorunlarına ilişkin aynı zamanda çözüm önerileriyle birlikte talepler yetkililere iletiliyor. Bu süreç zorlu bir süreç. Bütün sosyal kesimlerin etkilendiği bir süreç.
Pamukova bölgesinde yetiştirilen bölgeye has ürünler açısından yaşanan sıkıntılar da Pamukova Ziraat Odası Başkanımız Yaşar Ulukaya tarafından gerek en son yaptığımız İl Tarım Müdürlüğü'ndeki toplantıda, gerekse daha önce yaptığımız toplantılarda <coughs> gerek sözlü olarak gerekse yazılı olarak iletildi. Bölge çiftçisinin maliyet sorunları, bölge çiftçisinin işte biraz önce bahsettiği sulama ile ilgili sorunları, bölge çiftçisinin ürünlerinin pazarlanmasına ve ürün fiyatları ile ilgili yaşadığı sıkıntılar, bunların hepsi dile getirildi. Ve bize iletilen bu sorunların tamamını ilgililere ilettik. Önümüzdeki süreç, Türkiye'deki bütün sosyal kesimleri sıkıntıya bugüne kadar soktuğu gibi gene mevcut dünya şartlarının da getirdiği etkilerle yine sıkıntının devam edeceği bir süreç. Hepimiz buna karşı tedbirli olalım. Bir, hepimiz için hayat pahalı hale geldi. Meselemiz sadece üretim maliyetleriyle ilgili pahalılık değil. Yaşamımızın devamı için <clears throat> insan olarak ihtiyaç duyduğumuz her şey pahalı hale geldi. Hepimiz elektrik kullanıyoruz, pahalı. Hepimiz akaryakıt kullanıyoruz, pahalı. Bugüne kadar görmediğimiz bir fiyatla karşı karşıyayız. Aldığımız, bizim üretmediğimiz ama ihtiyacımız olan her türlü gıda pahalı. İhtiyacımız olan giyim düne göre daha pahalı. Dolayısıyla bu pahalılık karşısında hem üretim maliyetlerimizdeki bu pahalılık, fiyat artışları hem de yaşamımızı devam ettirebilmemiz için ihtiyacımız olan satın alacağımız her türlü ihtiyacımız için bugüne kadar harcadığımızın üzerinde bir gelire ihtiyacımız var. Bunu niye söylüyorum? Biz gerek üretim maliyetlerimiz açısından buradaki artışı, gerek yaptığımız meslekten kazandığımız parayla yaşamımızı devam ettirmek için ihtiyacımız olan <clears throat> her türlü ihtiyacımızı karşılayacak geliri temin etmek zorundayız. Yani üretimimizi para ettirmek zorundayız.
Daha pahalıya üretiyorsak daha fazla risk alıyoruz demek. Ve <coughs> yaptığımız üretimin garantisi yok. İklim şartlarına açık üretim yapıyoruz. Allah'la sözleşme imzalayarak bu üretimi yapmadık. Üstümüze düşen tedbirleri alıyoruz. Allah'a tevekkül ediyoruz. Ya Rabbi, ben üstüme düşeni yaptım, sana sığındım. Sen de ürünümü bol ve bereketli eyle diye dua ediyoruz. Böyle riskli bir meslek para kazanmak zorunda. Alınan risk karı belirler. Diğer taraftan hem üretimimizin daha riskli ve daha maliyetli hale gelmesi hem de yaşantımızı devam ettirebilmek için ihtiyacımız olan her türlü talebimizin daha pahalı hale gelmesi <clears throat> mutlak suretle bizim de yaptığımız ekonomik faaliyetten para kazanmamız gerektiğini açıkça ortaya koyuyor. Sadece üretmek yetmiyor. Ürettiğimizi para ettirmek zorundayız. Dünyada bütün gıdanın fiyatı artarken maalesef yurt dışına ihraç ettiğimiz ürünleri değerlendirmekte yeterince başarılı olamadık. İşte üzüm. Geçen toplantıda Yaşar abi gerek sözlü gerek yazılı olarak dile getirdi. Üzüm ve ayvada ilk hasat döneminde <clears throat> üreticiyi para kazanacağım diye umutlandıran fiyatların daha sonra tekrar nasıl aşağı geri geldiğini ve üreticiyi nasıl mağdur ettiğini gördük. Üzümü düşük fiyatlarla sirkeye verdiğini gördük üreticimizin. Aynı şey <clears throat> diğer ürettiğimiz ve dünyaya ihraç ettiğimiz başka ürünlerde de yaşandı. Bizim ithal ettiğimiz her türlü ürün değerlenip para ederken ve bize pahalıya gelirken bizim ürettiğimiz ve yurt dışına ihraç edebileceğimiz ürünler maalesef satın aldıklarımız kadar değerlenmedi. Türkiye dışarıdan mısır ithal eden ülke, mısırın fiyatının birden fırladığını gördü. Türkiye'ye buğday lazım, buğday fiyatlarının 6 liraya çıktığını gördü.
Gübre ham maddesi lazım. Gübre üreteceğiz. Fiyatlarının arttığını gördük. Peki Türkiye'nin üzümü niye artmadı? Türkiye'nin fındığı niye artmadı aynı oranda? Dolayısıyla bu tür sıkıntılarla da karşı karşıyayız. Sizden ricam, biz sizin adınıza hükümetle, bölgedeki milletvekillerimizle, devletin yetkili organlarındaki bütün bürokratlarla, çiftçilerimizin sorunlarıyla ilgili bunların çözümüne yönelik alınması gereken tedbirler konusunda her türlü düşünceyi kendileriyle paylaşıyoruz ve uyarılarımızı yapıyoruz. Sizler de bu konuda siyasileri, özellikle iktidar partisinin yetkililerini uyarın. Yaptığımız üretim riskli bir üretim haline geldi. Bugüne kadar görmediğimiz yüksek maliyetlerle bu üretimi yapıyoruz. Değişik <clears throat> vesilelerle gerek bakanlıktan, Tarım Bakanlığı'ndan gerekse iktidar partisi yetkililerinden üretin, korkmayın şeklinde açıklamalar var. Ancak üretimin bu kadar maliyetli ve bu kadar riskli olduğu bir dönemde üretici bir taraftan iklim koşullarına açık alanlarda üretim yaparken bu maliyetler karşısında hiç ürün alamama riskini taşırken bu riski göğüsledi. Niye? İtikat sahibi. Zaten böyle bir riski alarak geldi bugüne kadar. Ama bu riski alıp da